Arkadaşlar, iyi akşamlar diliyoruz. Bugün biraz geciktik, kusura bakmayın. Bazı özel sebeplerden dolayı. Bugüne kadar takip ettiğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Bugün Hamit kardeşimin mekanındayız, sporcu pazarındayız. İnşallah bugünden sonra Hamit kardeşimin de çekilişleri olacak. Orayı da takip etmenizi isteriz. Biz herkese evde kalın diyoruz ama bugün bu çekilişe özel olduğu için sosyal mesafeyi koruyarak buradayız. Katılan, bizi takip eden bütün sporcu arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bundan sonra sporcu pazarını takip etmeye devam etsinler. Bisvo'yu takip etmeye devam etsinler. Kazananları tebrik ediyoruz. Takip edenlere de teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar. Bugün için bol şans diliyorum 3 kişiye.
Merhaba arkadaşlar. Herkese çok teşekkürler katılımlar için.
Ben de mi konuşayım?
Evet.
Tekrar hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ahmet Örken, Mehmet Şafakçı hocam böyle bir şey yaptılar. Süleyman hocamla birlikte böyle bir çalışma yaptılar. Biz de dedik bu çorbada bizim de bir tuzumuz bulunsun. Bu anlamda bir tane kişiye roller hediye edeceğiz. Bunu da anlamlı bir tarihte olsun diye arzu ettik. 23 Nisan 1920'de bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Biz de 23 Nisan'da saat 19.20'de Allah nasip ederse çekilişimizi yapacağız. Çekilişte bir arkadaşımıza roller vereceğiz. Ama bu zamana kadar da katılan arkadaşlarımıza her gün çekiliş yaparak bu görmüş olduğunuz bisiklet figürlü telefon tutacaklarından ismine özel yaptırıp her gün bir kişiye 23 Nisan'a kadar böyle isim yazılı bisikletli telefon tutacağı hediye edeceğiz. En sonunda da inşallah bir roller hediyemiz olacak. Roller'la ilgili prototipini çıkarttığımız yeni bir model var. Bunu da üst grup markalara özel yapılan çalışmalardan yaptık. Prototipi şu anda çıktı. Önceki rollerlarımız sessizdi. Bu çok daha sessiz. Gövdesiyle ilgili dayanım testlerini yapıyoruz. Alüminyum yapacağız, profil mi yapacağız ona karar vermedik. Ama önümüzdeki haftadan itibaren yeni rollerlarımız çıkacak. Bu çekilişle katılan arkadaşımıza da bu yeni rollerlarımızdan hediye edeceğiz. Alüminyum tamburlara sahip olan bu rollerda herhangi bir kararma vesaire gibi problem yaşamayacaklar. Önceki rollerlarımızdan da daha sessiz olacağını garantisini veriyorum ben.
O zaman şu şekilde bir rollerimizi gösterelim. Çekilişe girmeden önce.
Yani bu prototip olduğu için tabii bunda bir takım kaynak vesaire durumları söz konusu.
Evet arkadaşlar.
Bence çok başarılı bir çalışma olmuş.
Biz canlı yayından önce de tabii bunu bir test ettik. Abdülhamit Hocam kendisi bizzat test etti. Yeni bitti ya. Saat 19 itibariyle bitti. Bu roller bitsin diye biraz canlı yayına geç başladık. Yani insanlar neden 19.30'da başlamadı diye düşünüyorlarsa teknik bir iki bitirilmesi gereken iş vardır roller'ın. Bugün gösterelim diye. Onun için biraz gecikildi. Onun için kimse kusura bakmasın lütfen. Herkese tekrar bol şanslar diliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün son günümüzdeyiz. 3 tarihli kişiye forma hediye edeceğiz. Bakalım artık bu 3 kişi kim olacak? Son güne yaklaştık. Şunu söyleyebilirim. 23 Nisan'da yapılacak olan çekilişteki rolü tanıtımını yaptım. Onu da gördünüz. Sporcu Pazarı Instagram'daki adresi takip edeceksiniz. Onun linklerini size atacağım. O sayfayı takip edin. İşte arkadaşlarınızla etiketleyin, yorum yapın. 23 Nisan'da da bu çekilişimize ortak olun. Şimdi tekrar hemen dönüşümüzü yapıyoruz. Şanslı kişi kim? Onu görelim.
Kaç kişi katılmış Ahmet Bey?
Hemen hocam.
Bugün ben rekor bir katılım bekliyordum ama biraz erken.
Vallahi inşallah, çünkü forma 3 verilecek dediniz. Siz öyle bir jest yaptınız Süleyman hocamla beraber.
Evet, ve son gün.
10. gün değil mi hocam?
Evet, 10. gün.
Çekiliş. 3 yedek kaç olsun hocam? Yedekte 3 mü olsun?
Yedek yok. Yedek olsun tabii. Belki ulaşılamayan olursa.
Yedekte yapalım hocam.
3 kişiyi de etiketle. 3 yedek yeter mi hocam? Veya 6 yapalım yedek, ne olur ne olmaz. Yani ulaşılamaz bir şey olur.
Tamam inşallah.
Şimdi uygun katılımcıları listeleyeceğiz. Bakalım katılım nasıl.
Ben 2000 bekliyorum.
Vallahi inşallah ki Ahmet'in ve sizin katıldığınız canlı yayınlarda katılım bayağı yüksek oldu hocam. Bir de ilk günlerde yüksek olmuş değil mi Süleyman hocam?
Evet. Şu an yorumlar yükleniyor.
Bu arada Sporcu Pazarı'nın yeni yeri hayırlı uğurlu olsun. Ben çok beğendim.
Sağ olun hocam.
Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin Ahmet kardeşim. Çok hoş olmuş. Cadde başında bir yer. Herkese tavsiye ederiz.
Evet, şu an çekiliş yorumlar yüklendi. Başlatabiliriz hocam. Evet, ondan geriye sayıyoruz hocam. Bakalım bugünkü şanslarımız kim? Tabii ki bu son olmayacak. Zaman zaman Bisvo sayfasında çekilişlerimiz devam edecek. Ve Batuhan Kılıç ve çok yazmıştı. Batuhan'ı tebrik ediyorum. Belki günde 4 defa, 5 defa bana çıkmayacak mı? Tek formam var. Tek formayla antrenman yapıyorum diye yazıyordu zannedersem. Bugün tarihlisi birincisi Batuhan, ikincisi M. Çınar, Üçüncü İshak Sezgin.
İshak Sezgin.
Evet.
İshak.
İshak Sezgin, evet.
Birinci yedek Enes Sönmez. İkinci yedek Emin Işık. Üçüncü yedek Ahmet Tahsin Toker. Dördüncü yedek Ömer Faruk Yılmaz. Beşinci yedek Teker 10 alttan tire Sugar demiş. Şefik alttan tire ÇGR diye bir adresi var. Muhammed Ali Karagöz'de 6. yedeğimiz. 3 asil 6 yedek böylece çekilmiş oldu.
İlk 1 2 3'ü bir daha gösterelim arkadaşlara.
Evet abi.
Evet, birinci Batuhan Kılıç. İkinci formanın sahibi M. Çınar. Üçüncü formanın sahibi İshak Sezgin. Arkadaşlara hayırlı olsun diyoruz. Hocam,
Ben forma kazanan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
söz sizde.
Bizi takip ettikleri için bütün herkesi de sevgiyle selamlıyorum. En önemlisi bu zamanda Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle de Sağlık Bakanımızın da tavsiyeleriyle mümkün olduğunca evimizde kalalım, sosyal mesafemizi koruyalım, evde spor yapmaya devam edelim. Bugünler geçecek inşallah, Haziran gibi zaten bisiklet sezonu da açılacak. Herkes dışarıda çok rahat sporunu yapabilecek ve televizyonlarda, yarışlarda olacak. Herkese tekrar katıldıkları için teşekkür ediyorum. Kazananları da tebrik ediyorum.
Evet, son bir kez Ahmet sporcumuz, milli sporcu Ahmet'imizden de bir yorum alalım. Ahmet'im.
Tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Herkes çok heyecanlıydı. Gerçekten o heyecanı görmek bizi de heyecanlandırdı. Herkese çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Hamit Hocam, en son seni de alıyoruz. Programı kapatıyoruz.
Hocam bundan sonra Bisvo ile birlikte Sporcu Pazarı'nı takip edecekler. Biz de 23 Nisan 1920 yıl dönümü münasebetiyle 23 Nisan'da saat 19.20'de roller hediye edeceğiz. O güne kadar da her gün bir kişiye böyle hem bisiklet biblosu hem telefon tutacağı diyebileceğimiz küçük hediyemizi göndereceğiz. Her gün çekiliş yapacağız. Her gün bir kişiye telefon tutacağı. 23 Nisan saat 19.20'de de bir kişiye Astana marka bisiklet roller hediye edeceğiz.
Ben son kez bir şey söylemek istiyorum. Üçüncü şanslı kişi İshak Sezgin. 7-8 yıldır Cumhurbaşkanlığı turunu ana grubun arkasından takip eden İstanbullu İshak kardeşime buradan sevgilerimi yolluyorum. Onun şimdi ismini geç algıladım biraz. Ona çıktığına da ayrıca çok sevindim çünkü bisiklet aşığı bir arkadaşımız. Aynı zamanda tenis, atletizm falan da yapıyor. İshak'ı da ayrıca tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz hocam. Akşamınız hayırlı olsun. Herkese hayırlı günler diliyoruz.